Adım GÜVENÇ. bin dokuz yüz seksen bir Almanya doğumluyum. Yarışmaya İzmir'den katılıyorum. on yıldır profesyonel olarak şarkı söylüyorum. İzmir'den İstanbul'a herkesin gönlünü fethetmeye geldim. Çünkü bu yarışmanın yıldızı benim. İzmir'de sahne alan ve İzmir tarafından tanınan bir şarkıcıyım. Şimdi İstanbul'a geldim. Yıldızım Sensin yarışması için.
Vay be, ben neymişim vay be, ben neymişim vay be.
Türk sanat müziği yeni bir yıldız daha kazanıyor. İnanılmaz bir sahneyle inanılmaz bir performans sergileyeceğimi düşünüyorum. Çünkü çok iyi bir orkestrayla çok güzel şarkılar söyleyeceğim. Ben hazırım. Siz hazır mısınız? O zaman başlayalım.
Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin.